Bir buçuk yıl oldu dedin değil mi geleli? Bize Türkiye ile Almanya'yı kıyaslayabilir misin?
Yani nasıl kıyaslayacağım ki? Şimdi ben yirmi yedi yaşındayım. yirmi beş sene Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Ben hiçbir zaman yediğimin, içtiğimin hiçbir şeyin nankörü olamam. Kattığı çok güzel şeyler var. Ya bunları inkar etmek olmaz yani. Ama ülke olarak kıyasladığım zaman maalesef üzülerek söylüyorum. Çünkü biz bunu hak etmiyoruz bence. Almanya bizden çok çok ileride. Size çok basit bir örneğini veririm. Türkiye şartlarında burada ulaştığınız bir otomobile veya bir eve yirmi yıl, otuz yıl, belki otuz beş kırk yıl bir ev için kırk yıl çalışmanız gerekiyor. O da yemeden içmeden. Ya böyle bir şey mümkün değil. Bu tamamen insanların günübirlik hayatını geçirmek, e, geçirmesi için odaklı bir sistem var. Ama Almanya'da böyle yok. Almanya'da diyor ki sen benim yabancı olarak dilimi öğrenirsen, sen bana emek verirsen, sen e, bana faydalı olursan ben de devlet olarak burada topyekün sana destek olurum. Senin maddi, manevi, ruhsal, psikolojik, mental, geleceğe dair bütün e, düşüncelerinde her zaman yanında olurum diyor. Yani her şeyin bir kıymetini bilmek lazım. Ben Türk vatandaşıyım. Türkiye'nin kıymeti maalesef ki bilinmiyor. Daha yeni nesil gençlerin ülkeyi kurtaracağını düşünüyorum. Çünkü benim düşüncemde dünyayı güzelliğin ve iyiliğin kurtaracağını düşünüyorum. Almanya Türkiye'den maalesef ki çok ileride olan bir ülke. O yüzden zaten Türkiye Avrupa Birliği'ne maalesef üzülerek söylüyorum, İçim kan ağlıyor ama bu şekilde Türkiye Avrupa Birliği'ne imkansız girmez.
Bence karşılaştıracak çok tarafı var. Kesinlikle Almanya daha önde. Hem ekonomi açısından önde, hem insanları hem ahlakı. Ne bileyim böyle o kadar kibarlar ki, o kadar güzeller ki. Mesela şöyle ya küçük bir hata yapıyorsun mesela hatanı telafi ediyorlar, sana teşekkür ediyorlar, özür diliyorlar. Ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de yan bakmak havası yüzünden biliyorsunuz kaç tane insan öldü. Daha geçenlerde bir sürü kadın öldü mesela. Burada öyle pek olay rastlanmıyor. Pek sıklık yaşanmıyor yani. Yani fark budur benim için.
on dokuz yıldır Türkiye'de kaldım. yirmi yaşıma Almanya'da girdim. Türkiye'de mesela benim oturduğum semtte insanlar biraz tavrına göre dengesiz insanlar. Mesela ben gece Türkiye'de saat altıdan sonra dışarı çıkmaya erkek halimden korkuyorum. Türkiye'de mesela elleri bıçaklı insanlar, böyle soyguncular, hırsızlar bizim mahallemizde çok varlar. Ama ben Almanya'da bir, iki, üç, dört gece hangi saat olursa olsun dışarıda kendimi güvende hissettim biliyorum ve kadınlar da buna dahil. Türkiye'de bir kadının arkasına ya da önünden yürüdüğü zaman kadın yolunu değiştiriyor, korkuyor. Ama ben burada bir kadının gece yanından yürüdüğüm zaman kadın hiçbir şekilde korkmuyor, gelip soru sorabiliyor. Yani Almanya her açıdan insana güvenini sağlıyor. Bence böyle de devam etmesi lazım.
Şimdi Türkiye'deki hayat şartları zor olduğu için e, oradaki hayat şartlarıyla burada kıyaslasan fark var tabii ki. Hayat şartları burada daha güzel. Türkiye'deki hayat şartları çok zor. Yani ekonomik açısından desen tabii ki zor. Ama buranın hayat şartları çok güzel olduğu için ben burada mutluyum. Hani keşke biraz daha erken gelseydim. Çok geç gelmişim buraya. Daha erken gelseydim belki daha güzel şeyler yapabilirdim. Ama şu anda hani ilk baştan da tabii yaşımız da artık geçkin olduğu için ben burayı tercih ediyorum.